Bugün Eylül'ün kuaför salonundayız. Makyaj malzemelerimiz var renkli. Saç spreyimiz var, takma tırnaklarımız var, takma saçlarımız orada. Çok güzeller. Burada kurdeleli tokalarımız var. Ahtapot saç şekillendiricimiz var. Burada da kurdeleli tokalarımızdan var. Küçük güllü tokalarımız, kalpli tokalarımız. Bu renkli makyaj paletiyle birazdan makyaj yapacağız. Ama önce saçlarımızı yapalım dedik. Çünkü makyaj o zaman daha güzel görünüyor. Saçlarımızı iki kulak şeklinde topladık. Takma saçlarımızdan takacağız şimdi. Morlu mavili. Takma saçlarımızı taktık. Gerçekten çok güzel oldu. Örsek mi yoksa bu şekilde mi bırakalım Eylül? Bu şekilde kalsın değil mi? İstiyorsan bu saç spreyinden sıkabiliriz. Biraz uzaktan sıkıyorum. Oo. Makyaj paletimizden renk seçiyoruz şimdi. Acaba Eylül hangi renklerde makyaj yapacakmış?
Pembe ve mor ve sarı.
Pembe, mor ve sarı. Pembe, mor, sarı. Çok güzel olacak. Pembe renge batırdık elimizi. Fırçamızla sürmek istemiştik ama fırça çok hepsini emiyordu. O yüzden ellerimizle sürmemiz daha mantıklı geldi. Şimdi pembeyi tamamen gözlerinin üstüne sürüyor Eylül. Hepsine sür, sonra ortasından moru sürersin. Sür bakalım. Moru mu aldın şimdi? Tam ortasına. Ay morun tatlılığına bak. Aynı saçlarındaki sprey gibi. Çok güzel. Şimdi sarıyla sonuncuyu yapıyoruz. Gökkuşağı gibi oluyor. Bu da güzelmiş. Aa çok tatlı oldu. Şimdi bunu dağıtman lazım ama nasıl yapacağız? Şöyle mi yapsak? Fırçayla mı yapacaksın? Hepsi gidecek ama fırçada. Tamam, sür bakalım. Olmadı şaşkın, ne yaptın? Evet oraları, evet evet öyle süreceksin. Tamam işte oldu. Sarıyı birazcık daha parmağınla sür. Çünkü sarı dağıldı gitti, gördün mü? Turuncu da var. Turuncu da çok tatlı aslında. Renklerimiz gerçekten çok güzel ama bir anda uçup gidiyor. Hayır, parmaklarınla sür çünkü o yapış yapış ya. O yüzden buralarına yapışacak. Sür bakalım. Acaba nasıl olacak? <gasps> Işıl ışıl oldu. Diğer tarafına da yaptık. Buraya yaptığımız gibi. Göz kapaklarımız çok boş kaldığını düşündüğümüz için sim süreceğiz. Pembe yıldızlı simlerden sürüyoruz şimdi. Gözlerimiz biraz ışıldasın diye. Bakın ne kadar güzel göründü şimdi. Pembe bir lip gloss'umuz var. Bakın şöyle sıkıyoruz. Parmağınla dağıt bakalım. Evet dağıtıyoruz. Üstüne de sür. Dudaklarımız parıl parıl parlıyor. Şu tarafta ay yıldız şeklinde parıltılarımız, ışıltılarımız var. Bu tarafta da aynı şekilde ve göz kapaklarımıza da renklendirdik. Buralara da sim sürdük. Şimdi tırnak takacağız. Çift taraflı bantları varmış bunların. Tırnaklarımıza tek tek yapışkanlarımızı yapıştırdık. Şimdi tırnaklarımızı takıyoruz. Kelebekli ve bu şekilde şekilli tırnaklarımız var. Göster bakalım tırnaklarını. Ay çok şeker oldu. <laughs> Eylül hiç beğenmedi herhalde. Bakışlara bakın. Hem kıyafetin hem saçların hem makyajın hem tırnakların o kadar uyumlu oldu ki gerçekten çok beğendim. Evet arkadaşlar, biz okula geç kalacağız. <laughs> Eylül'ün şaşırması şaka mı?
O sırada
<laughs> Şaşkın ya. Yap bakayım Eylül taklidini.
Evet arkadaşlar, biz okula geç kalacağız.
<laughs>
Öy, kızıma da böyle bir saç modeli yaptım. Bugün geç kalacağız. Biz düğüne geç kalacağız. Biz her yere geç kalacağız.
Ya şaşkın ya, çok komik. Takma tırnaklarımızı da taktık. Çok yakıştılar. Hem makyajımız hem saçımız hem takma tırnaklarımız. Kıyafetimiz de gerçekten güzel. O yüzden değiştirmek istemedik. Şimdi arkadaşlar size Eylül'ün yeni kanalından bahsedelim. Eylül'ün Saç Modelleri adında bir kanal açtık. Bu tarz saç modelleri ve makyajları, hatta yeni gelecek olan yurt dışından beklediğimiz bir makyaj setimiz var. Onu bekliyoruz. O kanalda makyaj setiyle makyaj yapacağız. Mutlaka takip edin. Kanala şimdi nasıl abone olacağınızı göstereceğiz. Burada aramalar kısmına giriyorsunuz. Eylül'ün saç modelleri diyorsunuz. Ve işte Eylül'ün kanalı burada çıkıyor. Yeni videolar paylaşıyoruz arkadaşlar. Mutlaka buraya da abone olun. Burada saç modelleri yapıyoruz. Temu'dan gelen alışverişlerimizin paket açılışı var. Onları da takip edebilirsiniz. Mutlaka kanala abone olun. Bu tarz videoları kaçırmayın. Çıkarıyor musun? Ay inanmıyorum, Eylül bütün tırnaklarını sökmüş. Anneciğim ne yaptın? Niye söktün tırnaklarını? Ay gerçekten makyajın o kadar ışıl ışıl görünüyor ki. Dön bakalım bu tarafa. Harika bir festival saçı ve makyajı oldu. Bayağı beğendim ben. Sen de beğendin mi? Kaç puan veriyorsun? Ben sana puan vereyim, sonra da sen kendini puanla, tamam mı?
Tamam.
Ben on üzerinden on veriyorum. Bence gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim.
Ben de
Sen kaç veriyorsun on üzerinden?
ben de e,
Acaba Eylül kendine kaç veriyor?
tabii ki de yüzde yüz. Çünkü ben güzelim.
Yüzde yüz. <laughs> yüz verdi kendine.
Makyajsız da güzelim.
Evet, makyajsız da güzelsin.
Her türlü
Zaten bu makyaj sayılmıyor tam aslına bakarsan. Baksana, bunlar ışıltı, parıltı. Sadece renklendirmek amaçlı yapılan şeyler.
çıkmıyor ama.
Makyaj dediğin aslına bakarsan fondöten sürersin. Buralarını kapatırsın falan.
Ne yapayım?
Kontür yaparsın. Makyaj dediğin o. Senin yaptığın tamamen parıltı ve ışıltı katmak, renklendirmek, canlandırmak. Çok güzel oldu ama gerçekten hala daha sürüyorsun şaşkın. Bu saç ve makyajla hiçbir yere gidemezsin akşam akşam. Keşke böyle parti falan varken yapsaydık ama olsun, bir dahaki sefere partiye giderken hazırlanırsın, tamam mı? Hadi bakalım, bay bay. Görüşürüz. Çok şeker oldun. Dünyanın en büyük balonlarını şişireceğiz bugün. Bakar mısınız şuna? Dev gibi balon. Bakın bu su balonu. Bu da dev balonumuz. yüz santim boyuna ulaşıyor eğer şişirirsek. Evet, kocaman. Ve içine su da doldurulabiliyor. Kocaman bir balon oluyor ama biz bugün pompayla şişireceğiz. Pompamız burada. Eylül tak bakalım, başlayalım. Açıyoruz. Huu! Eylül sakın bırakma, tamam mı anneciğim? Şuna bakar mısınız? Kocaman balon. Dev gibi. Büyüyecek büyüyecek, kocaman olacak. Hayır hayır, sakın kapatma, dur bekle, tamam mı? Bekle bakalım. Poyraz sen de geç anneciğim oraya. <laughs> Ay kocaman balon, Eylül kayboldun anneciğim. Oo! <laughs> <laughs> Korkma sakın, tamam mı? Dur bakalım. Şişiyor, şişiyor, şişiyor. Tamam, kapat. Aferin sana, bravo. Dev gibi balonumuz oldu. Şuna bak. Daha da büyütebilirdik ama Eylül birazcık korktu, o yüzden yapmıyoruz. Dur, bırakma bırakma dur. <gasps> Şu balonun büyüklüğüne bakar mısın? Kaldır bakalım Eylül, yukarıya kaldır bakalım. <gasps> Şuna bak. Aa, kocaman balon. <laughs> Ay geliyor geliyor, kaçın çabuk. Ay. <laughs> Balona bak nasıl. Aa, orada kala kaldı. Aa, tamam bırak bakalım. Ay geldi. Hop, nereye gitti belli değil. <laughs> Evet, nasıl gitti Tufan, gördün mü? <laughs> Tufan hem korkuyor hem de çok seviniyor, şaşkın ya. Tamam, şimdi kırmızı balonu şişirdik.
Ben şişireceğim.
Şimdi yeni bir balon şişireceğiz, tamam mı?
Ben şişireceğim.
Pembe şişiriyormuşuz. Takın bakalım. Bence bu kadar yeter değil mi? Yetmez mi? Aç bakalım o zaman, tamam. Madem korkmuyorsun. Sönüyor zaten. Evet. Oo, dev gibi. Tufan gördün mü balonu? <laughs> Çok komik, aferin sana. Kocaman. Eylül patlarsa kalırsın orada. <laughs> Tamam. Oo, bu kırmızıdan daha büyük oldu. Hayır bırakma, bekle bir bakalım balona ya. Hemen bırakmayın. <gasps> Bu gerçekten kırmızıdan daha büyük oldu. Şuna bakın. Dev gibi. Tamam şimdi bak orada bırakacaksın. Hayır orada. Ay balonu elleyebilir miyim? Bakayım. Eylül bakayım, her şeyi yıkıyor bu. Ay şuna bak. Dur dur. Ay bıraktı ya. <laughs> Oo. <laughs> Herkesi kovalıyor. Kaçmasın. Ay ne oldu? <laughs> Poyraz küçük çaplı bir kaza yaşadı. İyi misin aşkım? Geçti mi? <laughs> Düştü şaşkın ata basıp. Tamam hadi balonu bırak bakalım Eylül, devam ediyoruz. <gasps> Oo! Poyraz. <laughs> Poyraz yakaladı, yine vurdu. <laughs> Çok komik ya. Hadi bir tane daha şişiriyoruz. Bu sefer Poyraz şişiriyor. Bakalım hangi renk? Hangi renk şişirecek? Mavi seçti. Hadi bakalım ama sakın korkup bırakma, tamam mı? Mavi balonu şişirmeye başladık. Oo, bırakma sakın, tamam mı? Tufan'a bak, korkuyordu artık korkmuyor. Aferin sana Tufan. Aferin Tufan'a. Oo, hayır, ay ne oldu, çıktı mı? Şaşkın, geri tak. Oo, dev gibi oluyor. Bakalım hangi... Ne oldu? Hayır Eylül sus dur. Ay korktu. Korkma tamam mı Tufan? Balon şişiriyoruz anneciğim. Birazcık korktu, şaşkına bakın. Tamam tamam korkma. Bekle, balonu şişirip geliyorum. Aa, kocaman olmuş bu. Şuna bakın, kocaman olmuş. Tamam yeter bu kadar, çıkar bakalım. Bu ne böyle yumurta? Aa, kocaman. Tufan gördün mü?
Oo, çok ağır.
Dev gibi, sakın. Ağır mı? <laughs> Taş mı? Hayır bırakma diyecektim. Şaşkın. Nasıl gidiyor? Bak bak nereye gidiyor bu balon? Ay benim üstüme geliyor. <laughs> Ay durdurma durdurma. Ay ne oldu, yine mi korktun? Tufan korkuyor ya şaşkın. Ay balona bakın, çekil şuradan.
Tamam tamam korkma, balondan niye korkuyorsun ya, sen şaşırdın mı? Tufan'a bakın. Aa, kucağıma geldi. Kucağımda şaşkın. Şişiriyoruz şişiriyoruz, dev gibi oluyor. Ya Poyraz'a bakar mısın, hiç korkmuyor bile. Oo, kocaman oldu. Kapat kapat, kocaman oldu. Al bakalım. Sakın bırakma, tamam mı? Şunun bir büyüklüğüne bakabilir miyiz artık? Bekleyin bir. Geçin hemen indiriyorsunuz. Geç bakalım Poyraz, şuraya Eylül yanına geç. Ben göremiyorum çünkü.
Bedenimden büyük.
Şunun büyüklüğüne bakın. Poyraz'dan daha büyük. Oo, bırakmıyor, bize geliyor. Ay ne oldu, bize geliyor. <laughs> Ay yine geliyor. Ay ne oldu? Her şeyi yıktılar. Balon gidiyor. Şuna bak, şuna bak. Tamam dur dur. Ay durdurma, bırak tamam. Niye? Eylül bıraksana anneciğim, gelsin. Ay kocaman balon. Aa, her şeyi devirdiniz. <laughs> Balonun tipe bakar mısın ama, sönüş şekline bakar mısın? Şunları devirdi, kulaklığı devirdi. Tamam şimdi yeni bir balon şişiriyoruz ama Tufan korkuyor artık Eylül. Bence bırakalım anneciğim. Tufan korktuğu için bitiriyoruz biz, diğer balonları şişirmeyeceğiz. Tamam mı anneciğim? Tamam, yapma böyle, tamam mı? Niye korktuysan alt tarafı dev balon şişti ama gerçekten de büyüktü balon. <laughs> Triplere girdi, bakar mısın neler yapıyor bir balon şişirmeyelim diye. Bakayım sana bir. Suratını göster bana şaşkın ördek, suratını göster bana. Bakayım. Aa istemiyor. Eylül istemiyor anneciğim. Hayır takmışsın ama istemiyor Tufan. Korkmuş gerçekten. Sesten korkuyor, balondan korkuyor, dev gibi olduğu için. Evet her şeyden korkuyorsun Tufan sen de. Baksana nasıl tribe giriyor bak. Bak nasıl tribe giriyor kocaman balondan. Bakayım sana. Ya üzülme üzülme. <laughs> Hareketlere bak, üzülme tamam. Bak bak yamuk duruyor bak.
Bak şöyle.
<laughs> Şöyle duruyor bak. Yapma tamam, şişirmeyeceğiz tamam mı?
Ailecek böyle.
Evet. <laughs> Şaşkın ya. Tufan yürü bakayım öyle kafan yamuk şekilde. Yürü bakayım. <laughs> Aynada da görüyor kendini.
Bak.
Tamam şişirmeyeceğiz, anlaştık mı?
Yamuk ailesi olan.
Tamam mı Tufan? Merak etme. E zaten balonumuz düştü oraya Eylül. Tamam Eylül de üzüldü, şaşkın. Kaç tane balon şişirdik anneciğim, sen de görmedin mi?
Yamuk ailesi olan.
Tufan korkmasaydı daha da şişirecektik ama Tufan korktuğu için bitirmek zorundayız. Tamam mı? Tamam Tufan, hepsini kaldıracağım ben balonları şimdi. Aferin sana. Bay bay yap bakalım. Bay bay Tufan. Bay bay.
Aynı anda bay bay yaptınız.
Aferin sana. Evet. Eylül anneciğim üzülme. Sonra Tufan uyurken yaparız biz, tamam mı? Bay bay.
Ay Tufan, Tufan.
<laughs>